Olmazsam. Çocukken büyümek isteriz. Büyürsek çocuk. Şayet bana sorsalar ne istersin? Durdurmak isterdim zamanı. Çocuk olduğun yaştan çocuğum olduğun yaşa kadar durdurmak. Kaç yıl iki zaman arası, kaç gün, kaç ömür seni sevmek, kaç ömür çocuk olmak. Bir gönülde çocuk olmak mesela, vefasızca oyuncaklarında tek oyuncu olarak oynamak, paylaşmadan, sorumlu olmadan oynamak. Düşünmeden gülmek, üşümeden büyümek, gülerken düşmek, kalkıp yürümek çocuk olmaya dahil. Hep korkmak mı gerek, karanlıkta susmak, şımarmadan uyumak, öpülmeden uyanmak mı gerek? Şart mı ödemek çocuklara da bedel, para, zaman, ömür? Ne istersiniz, ne lazım, ne eksik? Hepsi burada. Hepsini alsanız geri verir misiniz? Hepsi eder mi pamuk şeker? Bir bebek alır mı tüm beyazlarım? Her çocuk kadar beyazım ben de. Bir sayfa kadar yargısız. Kalem verirseniz çizerim ben de. En güzelini bulutların, en beyazını umutların. Ama siyah bu bulutlar, ağır bu omuzlar. Bu mu büyümek, bu mu yürümek? Öyleyse siyahım artık ben de. Bir bulut kadar ağır. Öyleyim ki sanki sağır. Ama olur da bir gün yağmur olursam ne olur çağır. Çünkü bu umutlar bana çok ağır. Yürüyemiyorum, emeklemedim de sadece. Bekledim akmak için bir çocuğun gözlerinden, özlerinden. Şimdi ise o çocuk büyüdü, ağlıyor yarası derinden. Bırak ağlasın, elbet susacak. Tutma elinden, yürüsün. Sonsuza dek, uyuyana dek. Bir başına, tek başına yürüsün, yürüsün ki büyüsün. Büyüsün yanında olmazsam.